Diyelim ki imtihanlarımızı yaptık. Optik formlarımızı tasnif ettik. A grubu, B grubu. Şimdi optik formları toplarken A ve B olarak ayırmamız değerlendirmelerde sıfıra yakın hata olmasını sağlayacaktır. Şimdi ben Selahattin için 9 sınıfların A grubunu optik okuyucuya koydum. Şimdi hep beraber start düğmesine basalım. Şimdi burada kullanacağımız en son bu sene yapılan şeye son düzenlemelerde yaptığım GDS denemesinde de K12'de kullandığım kalıbı sizlere ben e-mail yoluyla inşallah göndereceğim. Bunu kullanılabilir. Bu optik okuyucuyu kullanırken aynı layout kullanmamız lazım. Start diyerek başladık. Şu an cihazı uzaktan yönetiyorum. Evet, şu an görüldüğü gibi şu an okuyor cihazımız. Şimdi ben sadece A'ları koyduğum için şu an bakın sorunsuz bir şekilde şeylerin okunduğunu görüyorum. A kitapçığının okunduğunu görüyorum. Burada bizim için en önemli alan, daha önce de bahsettiğimiz gibi en önemli alan öğrenci numarasıydı. Öğrenci numaralarını da şeyle kodlattık. Yeni optik form kodlayıcıyla kodlattık. Onda da bir sorun yok. Şu an sıfır yakın hatayla verdiğimiz kodlar çıkıyor. Şeylerimiz de okunuyor. Şimdi biraz sonra bu okunan text file üzerinde bir işlem yapacağız. Onu göstereceğim. Ondan sonra bu okunan ham bilgiler değerlendirilmeye hazır olacaklar. Şimdi A kitapçığımız bitti. Bunu hemen şöyle genel baktığımız zaman şeyi görüyoruz. Yani genel olarak bakın sıfıra yakın hata gidiyoruz. Kodlamalarda hiçbir hatanın olmadığını görüyoruz. A kitapçıklarını. Eğer zaten olsaydı ayrı ayrı topladığımız için bunu düzeltmemiz kolay olacaktı. Şu an bu şeyimiz tamamen düzgün. Ben şu an bu arada hemen gittim B kitapçıklarını koydum. Şu an cihazda hazır. Yine uzakta cihazımızda hazır. Hemen start'a basıyorum ve şu an B kitapçıkları kaldığı yerden devam ediyor şu an. Bakalım B'de problem var mı? Dikkat ederseniz şu an B kitapçıkları okunuyor ve bir problem yok inşallah. Şimdi B kitapçıklarımız da bittikten sonra şimdi ben bu ham bilgileri masa üstünde şu dosyayı attırdım. MSO 9 Selahattin TXT dosyasını attım. Şimdi bu dosyayı beraber açacağız. Bunda neler yapacağımızı hemen hızlıca görüp sonra bundan sonraki o değerlendirme işlemini sizlere göstereceğim inşallah.
Evet, görüldüğü gibi her iki formumuz da bitti. Şimdi ben bak hemen burada mesela burada bir tane problemle karşılaştık. B hiç yok derken bir tane karşılaştık. Buradaki B kitapçığı kodlanmamış. 461 tane formumuz okundu şu an. 561 formumuz okundu. Toplamda 510 küsur kaydımız var değil mi? Ki gelmeyenimiz arada 50'ye yakın gelmeyenimiz var. 50 civarında. Evet. Şimdi ben okumayı yaptım. Hemen şu dosyaları kendi bilgisayarıma almak istiyorum. O dosyayı ondan sonra hemen size bunu göstereceğiz. Evet, okuma dosyasını ben şu an bilgisayarıma kopyaladım. Ve şimdi bizim ham bilgimiz bunlar. Hemen şimdi az önceki elemanı görelim. Az önceki eleman, sonlara yakın bir eleman B'yi kodlamamıştı. Yaptığımız incelemede, kağıtlara baktık şimdi. Yaptığımız incelemede hata olmadığını gördük. Arkadaşların eline verdiğimiz, şimdi daha önce kullanılmış olan optik formu, liste basım optik formu arkadaşlar şey içine karıştırmışlar. Bunu buradan siliyorum. Evet. Sildim. Şimdi yaptığımız incelemede bizim liselerde hatayı ben sıfır gördüm. Yani çünkü önceden inceleme yapmıştık. Burada en önemli veri girişimiz bizim kitap türü ve öğrenci numarası. Bunlarda sıfır sorun gördük. Şimdi yaptığımız bu listede, yani ham bilgide bir düzenleme daha yapacağız. Ben düzenleme yapmadan önce bir bunu yeniden almak istiyorum. Şunu yeni bir isim olarak şöyle son diyeyim. Yeni bir isim olarak kaydettim. Şimdi sisteme girerken, yani biz normalde bunu optik hoca okurken bölümler arasında virgül koyuyor. Bölümler arasında virgül koyduğumuz zaman biz bunu Kaonika sistemine girdiğimizde bizim veri olarak girdiğimiz yerleri değişiyor. Bunun önüne geçmek için şimdi bu kayıt sırasında en az 15 defa zannediyorum şey yaptık. Durdurup yeniden başlattık. Gelen giden, imtihan teslimi falan filan. Şimdi burada şeyi değiştireceğiz. Bunun için buradaki virgülleri yok etmek istiyorum. Her şey düzgün, her şeyi ayarladığımızı düşünelim. Replace şeyini kullanarak Buradaki virgülleri birinci bölüme sadece virgül koyuyorum. İkinci bölüme bir şey koymuyorum. Ve replace all diyorum. Hepsini değiştir. Evet. Şimdi görüldüğü gibi içinden bütün virgüller arındırıldı. Sadece bize ham olarak şeyler kaldı. Şuraya 50'den başlaması lazım. Ben kalıpları böyle yapmıştım. Evet, güzel. Şu an bunda problem yok. Pekala, hemen şey nasıl olur? Diyelim ki bir öğrencimiz kitapçık kodlamamış. Bura boşluk göründü. Bunu değiştirirken diyelim buranın olmadığını düşünelim. Bunun yerinde boşluk olur. Eğer buraya gelip de rastgele direkt A yazarsanız bu şey kayacaktır. Bu kaydığında bu öğrenciyle ilgili hem numara yanlış gelecek hem bütün bilgiler kayacaktır. Bir şey yazarken buraya dikkat etmek gereken, diyelim bunun burada olmadığını düşünüyorum şu an. Yapmamız gereken buradaki boşluğu sadece seçip, boşluğu shift'le beraber seçtim. Bir harflik yeri seçtim ve bunun yerine A yazdım. Şimdi hiçbir şey kaymadı. Yani olacaktır belki, yani dikkat etmemiştirsiniz, karışmıştır. Diyelim ki burada bir tanesi diğer şeye müdahale etmiştir. Mesela bu 71'dir ama burada yıldız çıkmıştır okunamadığı için. Bunları elde düzeltirken o ilgili karakteri seçip yerine yenisini yazmak lazım. Sonra save yaptık. Artık bu ham bilgilerimiz, Selahattin için hazırladığım ham bilgiler sisteme girip değerlendirilmeye hazır.